Amerika 19 büyükelçilik ve konsolosluğunu hala kapalı tutuyor. Son bir operasyonda en az 7 El-Kaide militanı öldürüldü. Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi uzmanı Anthony Cordesman, insansız hava araçlarıyla düzenlenen bu operasyonların teröristlere karşı savaşta hayati öneme sahip olduğunu söylüyor.
Unless you basically are willing to tolerate the growth of terrorist networks without any U.S.
Yalnızca Amerika'nın kendi sınırlarının güvenliğini sağlayıp başka bir önlem almayacaksanız bu terör şebekelerinin çoğalmasını önlemek için elimizdeki en etkili silah da İHA'lar olur.
action except trying to defend the borders of the United States, this is the best tool we have.
Yemen, El-Kaide açısından bir terör yuvası haline geldi. Son olarak Savunma Bakanı Muhammed Nasır Ahmet, yerel güvenlik kuvvetlerinin ülkenin güneyinde bir terör saldırısını önlediğini bildirdi.
Güvenlik güçlerimizin istikrarı ve güvenliği sağlamak için demir yumrukla hareket edeceğinden emin olun. Bunun için her şeyi feda etmeye hazırız.
Ancak Washington'da Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki, bu güvencenin Yemen'deki büyükelçiliği yeniden açmak için yeterli olmadığını söyledi.
We are keeping it closed to keep our people safe and because we believe that a threat remains.
Tehdidin devam ettiğini düşünüyoruz ve çalışanlarımızın güvenliği için de büyükelçiliği kapalı tutuyoruz.
Dışişleri Bakanlığı aldığı terör saldırısı ihbarı üzerine 22 büyükelçilik ve konsolosluğunu kapattı. Johns Hopkins Üniversitesi uzmanlarından Daniel Server bu kararın yanlış olduğunu savunuyor.
It was completely useless.
Kısa zamanda 22 ülkeyi kapsayan bir terör uyarısı.
Fairly substantial period of time in 22 countries.
Hangi örgüt bu kadar ülkede eylem düzenleyebilir? Bence yanlış bir uyarı oldu.
Anthony Cordesman aynı görüşte değil.
It isn't just
Mesele yalnızca Yemen değil, Arap Yarımadası'nda faaliyet gösteren El-Kaide de değil.
a matter, even of Al-Qaeda in the Arabian the guidance coming
Tehdit El-Kaide'nin merkezinden Pakistan'da yerleşik Ayman el-Zevahiri'den geliyor. Ondan gelecek emir Irak ve Kuzey Afrika'daki El-Kaide yapılaşmalarını da bağlıyor.
from also areas.
Amerika 15 yıl önceki tedbirsizliğinin bedelini Kenya ve Tanzanya'daki büyükelçiliklerine düzenlenen eşgüdümlü saldırılarla ödedi. Bu saldırılar 200'ü aşkın kişinin hayatına mal olmuştu. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.